Burcu hocam hoş geldiniz.
Merhaba Betül Hanım, nasılsınız?
İyiyim hocam. Daha derslerin tadı damağımda kaldı diyebilirim yani. Çok zevkli geçiyor.
Horari de zevkli geçiyor yanan yol.
<laughs> Hatta bu aralar soru falan sormayın dediniz.
Neyse zevkli geç. Evet, bugün dolunay var.
Akrep dolunayından dolayı. Evet.
Aynen, akrep dolunay. Her şey bitiş, şimdi sıkıntı çıkar. Ben istemem öyle sıkıntılı çıksın.
Bu aralar hiç soru sormasınlar size astrolojik olarak, horari olarak.
Betül Hanım, burası bir sıcak, bir sıcak, bir sıcak.
Oh, nefes alamıyoruz be.
Sizin ora?
Aynen, devam. Antalya ile zaten Adana hemen hemen aynı.
Bugün bir dolunay. Aynen aynen. Bugün bir dolunayımız var.
Evet, evet.
Akşam 19.54'te.
12-18 astroloji açılımımız var.
Tamam, 12-18 Mayıs.
Transitleri söyleyeceğiz.
18 Mayıs da bizim evlilik yıl dönümümüz.
Evet. Bir de bugün
Evet. 2008, 17 yıl bitecek.
evet, bir de dün anneler günüydü. Tekrar anneleri kutlayalım.
Evet, bütün annelerin, hani geçen hafta kutlamıştık ama bütün annelerin anneler gününü kutluyorum.
Tekrar hatırlatalım, evet.
Ben lise grubuna, yani bizim arkadaşlara şey de yazdım. Baba olup annelik görevini yerine getiren bütün erkek arkadaşlarım, bütün beylerin de anneler gününü kutluyorum.
Aynen öyle. Yani o görevle eğer onun üzerine kaldıysa yapacak bir şey yok.
Tabii.
Onlar da anneler gibi sahip çıkıyorlar çocuklarına.
Aynen. Kesinlikle. Kesinlikle aynı fikirdeyim.
Evet.
Şimdi o zaman bu sırada Betül'cüm teşekkür ediyorum. Arkadaki şey şu Burcu Kuruç, yukarıdaki Aslan Akademi, artık onu ellerinden öper yani.
Düzelteceğiz daha sonra.
Ha, aynen. Peki o zaman başlayalım mı?
Tamam. Başlayalım.
Böyle ellerimi böyle sürüyorum. Şimdi arkadaşlar, canlarım benim, bugün saat 19.54 Adana saatiyle bir akrep dolunayı olacak. Aa, diyeceksin ya akrep dolunayı.
Hı hı.
Şimdi zaten 15 günde bir yeni ay, 15 günde bir akrep, aman normal dolunay olduğu için dolunay dişil enerji taşıyor, bir şeylerin bitişi. Şimdi buradaki sıkıntı şu arkadaşlar, sıkıntı tabii ki herkesin haritasına göre değişir.
Hı hı.
Unuhkahai diye bir sabit yıldız var. Hani kimsenin gözünü korkutmak değil amaç asla. Ondan sonra Unuhkahai sabit yıldızı biraz etkileri iyice görülmüyor maalesef. Onu size söyleyeyim.
Hı hı. Evet.
Ondan sonra hani böyle suç, şiddet, hani yine haritanın potansiyeline göre, ondan sonra belki hani böyle hastalıklar vesaire olabilir. Bununla ilgili ayla kavuşuma biraz komplolar ortaya çıkma. Şimdi bu ay akrepte olduğu için, şimdi akrep nedir arkadaşlar?
Evet.
Astrolojide de öyle. O derinliktir. Şimdi akrep burcu insanlarına bir bakın. Mesela Betül akrep. Hani böyle farklı açıdan bakış açıları olur.
Evet.
Bir de olayın daha derinini görmek isterler. İşte bu dolunayda Böyle gizli saklı bir şeyler ortaya çıkabilir arkadaşlar. Ben size söyleyeyim. Hani yine bir bitiş enerjisi çalışacaktır. Yani bitişi hani bazı arkadaşlarım soruyor iyi veya kötü. İyi veya kötü o yani kime göre iyi, neye göre iyi, neye göre kötü öyle diyeyim ben. Belki bitmesi sizin için daha iyidir.
Yani bir de şöyle bir şey aklıma geldi. Yani sadece akrep burçları için değil, bütün genel burçlar için gizlide saklıda olan ne varsa hepsi çıktığı gibi olduğundan farklı gösterdiği zaman kişi kendini, o zaman ne olacak?
Tabii. Aynen ortaya çıkacak. Tabii. Ortaya çıkacak.
Karşıdaki kişi hangi burçtan olduğu önemli değil. Onun altyapısını araştıracak, inceleyecek, neden böyle davrandı, gerçek kişiliği bu mu onun acaba diye.
Kesinlikle. Kesinlikle. Kesinlikle aynı fikirdeyim.
Akrep dolunayında dikkat etsinler.
Ha, yani akrep de yani zamanında bir gizli iş yapmıyor. Ya herkes tabii ki yapıyor.
Evet. Ama farklı yansıtıyor dışarıya.
Arkadaşlar merak etmeyin. Ben de 5 liraya aldığım şeyi 2 liraya aldım diyorum.
Onu bir eşeleyecekler altını.
O da ayrı ama hani böyle arkasına <laughs> yani <laughs> onu yapıyoruz zaten.
Evet.
Ondan sonra ama şimdi şöyle bir şey var. Siz tutup eğer çok hani afaki bir şey her şeyi bırakın. Hakkını yediniz ya karşındakinin.
Evet. O araştırılacak yani.
Karşınızdakinin hakkını yediniz.
Altı eşelenecek bir.
Aynen altı eşilenecek, belki onun arkasından gizli saklı işler yaptınız. Ondan sonra bunlar ortaya çıkabilir.
Evet.
Etkisi de yaklaşık bir ay falan oluyor. Belki bir ay bile değil. Bir bakalım neler ortaya çıkacak.
Hı hı.
E şimdi bugün sabah Akrep Burcu'nun e, o bir akşam 17 derecesi ama akşam 22 derecede olacak o dolunay.
Evet.
Şu anda halen 17 derecede seyir halinde.
Etkisi başladı ama esas akşam.
Aynen etkileri zaten başladı.
Hı hı.
Uykusuzluk olabilir. Kadınlarda böyle bir ödem olabilir. Hatta o gün Arguncuğumla konuşuyordum benim lise arkadaşımla. Aman diyorum sevgili erkekler kadınlara bu dönem bulaşmayın. Gerçekten bir sinir oluyor.
Bence de.
Yani böyle tavayı böyle kafasına geçiresim oluyor. Hatta dün böyle Levent'le şey oldu böyle bir şey söyledim. Ondan sonra ya dedim git ben konuşmayacağım seninle. Böyle Levent böyle diyor. Anneciğim diyor anneme dolunaydan dolayı diyor. Ya ya bir rahat kavga edemeyecek miyim ben ya?
Ay, o da öğrenmiş ki ya.
Yok dolunaydı bilmem ne. Bu da böyle olmuyor arkadaşlar. Neyse şimdi.
E, karşıda bir de boğa var. Akrebin karşısında.
Evet.
Evet.
Konfor, yeme içme, dürtüsel olaylar.
Konfor. Evet. Evet.
Bakalım ne olacak?
Bakalım.
Orada bakalım ne olacak arkadaşlar. Şimdi yükselenlere göre söylüyorum. Altını çizerek arkadaşlar.
Tamam.
Yükselen burçlara göre söylediğim zaman yükseleni koç olan arkadaşlarım. Mesela Nil.
Hı hı.
Mesela Nihan arkadaşım.
Evet.
Ondan sonra sınıftaki hani aklıma gelen diğerleri gelmiyorsa özür diliyorum. Maddi konular olabilir, ondan sonra krediyle ilgili konular olabilir, başkalarının parasıyla ilgili konular olabilir. Belki hamilelik haberleri alabilirsiniz ani olarak.
Oo.
Çünkü şöyle bir şey diyeyim, niye?
Şimdi 50 defa söylüyorum. Burada bir güneş var, burada bir ay var. Şimdi güneşin yanında da bir Uranüs var. Ani bir haberler alabilirsiniz arkadaşlar. Size söyleyeyim anilikle ilgili.
Her burç için geçerli.
Şu anda benim söylediğim ani dediğim zaman yükselenler bir düşünecek. Acaba düşünüyor muydum?
Hı hı.
Mesela aniden yer değişikliği, taşınma da olabilir. Yükselen koçlar. Bir bakın bakalım. Hani bir bakın etrafınızda böyle bir ya da o evin olduğu yer taşınma haberleri veya parayla ilgili bir durumlar.
Hı hı.
Ani deyince illa gidecek, param gidecek değil. Para da gelebilir.
Evet.
Bilginiz olsun.
Tam tersi de olabilir.
Yükselen boğalara göre ilişkilerde bir anilik olabilir. İlişkilerde ne olabilir? Adam veya kadın yıllardır evlidir. Ondan sonra bir şeyin tetiklenmesine bağlıdır. Bu akrep dolunayında geçmişte yapılan bir şeyler ortaya çıkar ve der ki ben ayrılıyorum. Ya da aniden kişi der ki ya ben seninle arkadaşım, niye evlenmiyorum?
O da olabilir.
Hadi bir evle, o da olabilir arkadaşlar.
Evet.
İlla kötü anlama almayalım lütfen. Bununla ilgili olaylar olabilir. Ev almayla ilgili konular olabilir arkadaşlar. Hani ev alma, böyle konular yükselen boğalar için. Altını çiziyorum.
Hı hı.
Yükselen boğalar için. Yükselen ikizler.
Evet.
Anlayan anladı. Gitti mesaj.
Evet.
Yükselen ikizler. Çalışma alanınızda belki geçmişten gelen hak edişler olabilir. Ondan sonra eğitimlerle ilgili olay olabilir. Yükselen ikizler, size söylüyorum. Arkadaşlar yeni bir aşk geliyor size.
Çok güzel.
Hmm. Yani yeni bir aşk geliyor size.
Sabırsızlıkla bekliyoruz müjdeleri.
Evet, sabır yükselen ikizler anlayan anladı. Sabırsızlıkla bekliyorum. İlk ben duymak istiyorum lütfen. Ondan sonra bir aşk gelebilir.
Evet.
Çok güzel bir şekilde bu dolunay. Ya diyeceksin ki Burcucuğum bunlar bitiş değil mi de? İşte bir şeyler bitecek ki yeni bir şeyler çıkacak, yeni şeyler başlayacak arkadaşlar.
Eski defterleri kapatacak ki yenisi başlayacak. Evet.
Yükselen yengeç. Mesela ben bir bakalım.
Evet.
Yükselen yengeçlerin ne diyor ki kendinizi ve yeteneklerinizi göstermeniz lazım. Yükselen yengeç olan arkadaşlar mesela Duygu bizim sınıfta.
Evet.
Yükseleni yengeç olan arkadaşlarım ben belki hani tamam yeteneğim vardı da başka bir şekilde göstermen lazım.
Hı hı.
Ama burada da şöyle bir çıkıntı ama çıkıntı da bizim sıkıntı var. Arkadaş çevrenize dikkat. Arkadaş çevrenizde dikkat edin.
He,
Seviyormuş gibi görünüp ondan sonra size arkadan iş çeviren arkadaşlarınıza dikkat edin güzel arkadaşlarım.
evet.
Yoksa güzel, ondan sonra sezgiler 10 numara 5 yıldız ama arkadaş çevresine dikkat edin.
Kıskançlıklar falan olabilir. Çünkü ön ön çıkacaksınız yengeç olarak.
Demek ki yengeçler böyle böyle öne öne çıkacak.
Hı hı.
Yükselen aslanlar. Yükselen aslanların aileyle ilgili, yuvayla ilgili, yine evlilikle ilgili, yine ani bir evlilik, hamilelik olabilir. Ya biri diyecek ki ani hamilelik. Ya düşünmüyordur, bir şey olur, korunuyordur ama hakikaten Olacağı var. Yani o Rabbim istediyse olur zaten.
Evet.
Öyle bir ani haber, hamilelik haberleri gelebilir. Yükselen Başak Burcu arkadaşlarımın anlaşma sözleşme olayları olacak arkadaşlar. Ve lütfen bunları imzalarken iki kere okuyun. Hani bir şekilde hani deminden dedik ya iş, arkadan iş çevirme olayları.
Hı hı.
Hani sizi ketenpereye getirmesinler. Anlaşma, sözleşme olayları olacak Allah nasip ederse. Bir bakın bakalım nasıl olacak. Bir de şöyle tabii ki haritasında şimdi Ay Akrep'te zorlanacak burçlar şöyle diyeyim şu anda. Ay Akrep'te 22 derece olduğu için 5 derece aşağısı 5 derece yukarısı. Yani 17 ile 27 derece arasında natal haritasında ondan sonra Aslan burcunda gezegeni Kova, ondan sonra Boğa burcunda gezegeni olan arkadaşlarım varsa biraz sıkıntılı süreç olabilir.
Hı hı.
Bende de var, bakalım ne olacak.
Dikkat etsinler, evet.
Hadi bakalım. Teraziler, yükselen teraziler, harcamalara biraz dikkat edin. Haddinden fazla olabilir. Aile içinde belki aile fertlerinden böyle sağlık konuları gündeme gelebilir. Ameliyat olabilir. Kötü demiyorum arkadaşlar. Gidersiniz bir yurt dışına çıkacaksınızdır. Ya ben bir check-up yaptırayım vesaire. Bunlarla ilgili lütfen atlamayalım.
Hı hı.
Yükselen akreplere geldiğimiz zaman belki biraz yükselen akreplerin bu dönem duygusal olacaklardır ilişkilerde. Ve ilişkilerde aniden bir evlilik kararı alabilirler. Biz bir evlenelim.
Hı.
Ya bu nasıl olacak? Hakikaten biz bir evlenelim, bir şeyler yapalım. Bunlarla ilgili konular gündeme gelebilir. Yaylar olduğu zaman yükselen yaylar kendilerini bir inzivaya çekecekler. Ya ben ne yapıyorum? Ne oluyor? Ne yapmam lazım? Bir kendilerini dinleyecekler arkadaşlar. Belki eş veya ilişkileriyle ilgili güzel gelişmeler olabilir. Maddi konulara hani dikkat fazla. Çünkü yaylar hani bütün burçlar öyle de yaylarda hani böyle biraz daha fazla belki bonkörlük var. Ateş grubundan olduğu için maddi konularda harcamalara dikkat arkadaşlarım.
Evet. Hı hı.
Yükselen oğlaklar siz uzun adam, ondan sonra bizim Hülya, gelecekle ilgili belki önemli kararlar vereceksiniz siz.
Evet.
Ondan sonra ve genelde de bu konu ne?
Aldık.
Maddi. Parayla ilgili.
Aldık hocam.
Buyurun.
İşe başladım.
Aa, nasıl işe?
<laughs> Evet. İşe başladım. Ani bir karar. Hiç aklımda yoktu.
Ya bir de tutmasın.
Birden telefon geldi. Destek istediler. Ben de tamam dedim.
Ay süper.
E, gerçekten de dolunayın etkisi önceden gelmeye başlıyor.
Geldi. E, şey peki e, e, ne kadar süre çalışır?
Doğru.
Sezon bitene kadar mı? Kasım'a kadar.
Şimdilik öyle anlaştık ama işte anlaşabilirsek daha sonrasında da kalma ihtimalimiz de var.
Ha, ay çok güzel, çok sevindim.
Hiç düşünmüyordum bu sene çalışmayı ama işte dedik ya aniden olacak olan.
E tamam. İşte sistem diyor ki çalışacaksın Betül.
Evet, para kazan diyor, oturma evinde diyor.
Aa, aynen öyle. Ay çok sevindim, iyi olmuş.
İyi.
Boş verin.
<laughs> Yani haritalar güzel çalışıyor, yani onu söylemek istedim.
İşleyen demir ışıldak, çok sevindim. Evet ama bir sınıfta da yorumlu. Aa bak sınıfta da o gün.
Ee,
Ama konuştuk o gün orta ileride.
evet evet evet.
Ama ben tabii işe girmeyeceğim falan. Hani oradan bakmayalım, başka bir şeyden bakalım demiştik.
Evet, siz öyle demiştiniz.
Ama birdenbire telefon gelince ertesi günü tamam dedik.
Boş verin ya. Para kazanmak güzeldir ya. Boş verin ya.
Aynen öyle.
İyidir. Yükselen oğlaklar.
Ekonomiye can verelim.
Evet, yükselen oğlaklar böyle. Bakın maddi konularda ha, karar alacaklar. Evet, Betül hocam ne yapmış? Bir karar almış.
Evet,
Çalışmak veya çalışmamak kendi elinde. Ne yaptı? Çalışmayı tercih etti arkadaşlar.
evet.
Yükselen kovalar. Sosyal statüsünde bir değişiklik olabilir. Yakın çevresinden hayran olduğu veya kendine hayran olan biri vardır. Bir aşk teklifi gelebilir. Sosyal statü. Sosyal statü derken arkadaşlar bekardır, evlenebilir. Evlenebilir, boşanabilir. Hani boşatmayalım. Ama mutsuz bir evlilik varsa ayrılmak istiyordur. Artık bu dolunayda der ki tamam ben ayrılacağım artık yeter diyebilir.
Evet.
Sevgili yükselen balıklarda hem yolculukları olacak, yolculuklara karar verecekler.
Hı hı.
Bir de hayat yolunda hangi yola gitmeliyim?
Oo.
Ya ben artık bir şeylerin kararını vermeliyim. Hani bunun veya bitiş olacaksa, bir şeyler bitecekse bitirmeliyim. Bakın hayat yolundaki o yolculukları kendi yeni düzenlerini koyacaklar ortaya.
Hı.
Benim düzenim bu diyecekler. Hadi bakalım güzel şeyler olsun diyelim Dolunay'da.
Güzellikler gelsin.
Bol bol su için arkadaşlar. E, biraz uykusuzluk olabilir, normal.
İyi hatırlattınız hocam için.
Ben o zaman transitlerle devam ediyorum. Okey? Şimdi bu akşam dolunay olduktan sonra ay 22 derecede. Yarın öğlen bir gibi Ay Yay burcuna geçecek. Ay Yay burcuna geçtiği zaman arkadaşlar böyle akademik kariyer, pasaport işlemleri, yurt dışı işlemleri, mahkeme işlemleri biraz daha hızlanabilir, bilginiz olsun.
Hı hı.
Ay Oğlak Burcu'na Perşembe akşamı geçecek. Perşembe akşamı geçtiği zaman o 2,5 gün sizde bir disiplinli çalışma hali olabilir. Duygular biraz daha böyle şey olabilir. Yani daha bir nötr olabilir. Bilginiz olsun diye söylüyorum. Şunu da şöyle yapalım.
Hı hı.
Çalışma odaklı olabiliriz arkadaşlar. Bilginiz olsun diye söylüyorum. Ay transitleri Yay ve Oğlak transiti bu hafta arkadaşlarımı şöyle etkileyecek.
Evet.
Koç burcunu yurt dışı konuları ve kariyer yönünden etkileyecek. Boğa burçlarını başkalarının parası, miras, kredi borçlar ve mahkemeler yönünden etkileyebilir. Sevgili İkizler burcunu ikili ilişkiler, evlilik ve danışan paraları, danışanlarla ilgili konularda etkileyebilir.
Hı hı.
Sevgili yengeçleri bu hafta günlük işler, belki sağlık konuları, sağlık derken ameliyat vesaire değil.
Hı hı.
Doktora gidersin, sağlık ocağına ilaç yazdırırsın. Hani ama bir doktora gitme, bir işlemi olmuyor, olacaktır.
Gibi. Hı hı. Hı hı.
Ve ikili ilişkiler, evlilikle ilgili konular. Sevgili aslanların bu hafta belki çocuklarıyla ilgili konular, yine onların da gündelik işleri, evcil hayvanlarıyla ilgili konular etkileyebilir. Yay ve oğlak transitleri.
Hı hı.
Sevgili başakları bu hafta ev, aile, yuva, ondan sonra hobileriyle ilgili konular etkileyecek. Sevgili terazileri yakın çevre, kuzenler, eğitimler, kısa mesafe seyahatler, belki babalarıyla ilgili konular etkileyebilir. Sevgili akrepleri bu hafta para konuları, Şekil 2A.
Evet.
Ondan sonra gördüğünüz gibi şekil 2A'da gördüğünüz gibi para konuları ve kısa mesafe seyahatler <laughs> ve eğitimlerle etkileyecek. Ondan sonra sevgili yay burçlarını kendilerinin dışarıya karşı gösterdiği mizaç, yetenekler, maddi kazançları yönünden etkileyecek bu ay yay ve ay oğlak burç transitlerini. Sevgili oğlakları belki kapalı yerde çalışma, yükselen oğlak işte burada buyurun kapalı yerde çalışma, daha ben ne diyeyim?
Hı hı. Evet. Evet.
Kapalı yerde çalışma ve kendilerini dışarıya karşı göster yetenek olabilir, mizaç olabilir, bunlarla etkileyebilir. Sevgili kovaların yeni çevre, gruplar, arkadaş grupları, onların da belki hani yine çalışma alanlarını etkileyebilir ve sevgili balıkların da bu hafta anneleriyle ilgili konular, şans ve umutlarıyla hani ne yapmak istiyorlarsa bunlardan yana etkileyebilir.
Hı hı.
Bakalım inşallah her şey güzel olsun.
Evet. Hayırlısı olsun. Güzellikle gelsin.
Ee, artık ben bir şey diyemiyorum yani bu konuda. Geçen hafta bu şeyde kalmıştık. Birkaç tane anlatayım. Bir şey uzun sürmesin.
Tamam.
E, arkadaşlarımız sıkılır.
Hı hı. Dolunay'ı anlattık çünkü.
Orta noktayı anlattık.
Evet.
Ondan sonra şimdi Güneş Mars orta noktası var arkadaşlar haritada. Ha bir de şunu söyleyeyim. Astroloji dersi alan arkadaşlarım olabilir. Bunları bilmeyen arkadaşlarım olabilir. Güneş Mars orta noktası siz öyle haritayı açınca çıkmaz. Siz onu ekleyeceksiniz arkadaşlar. Ya ben bulamıyorum ya işte bu Güneş Mars orta noktası. Onu Solar Fire kendi hesaplıyor. Ondan sonra onu sizin kendi eklemeniz lazım. Bilgi olarak vermek istedim.
Hı hı.
Bunu da tekrar demiştim.
Evet.
Orta noktalar Zerrin Zindancıoğlu hocamdan ben rektifikasyon dersi alıyorum. Şimdi ustalık dersi alıyorum. Ondan sonra onun kitabından şey yapıyorum.
Evet.
Bilginiz olsun.
Evet.
Şimdi Güneş Mars orta noktasında şöyle bir şey olduğu zaman mesela ne olabilir? Kadınlarla ilgilenen erkek, evlilik isteği, koca, duygusal, hani bunlar hep etkiliyor arkadaşlar. Bazen psikolojik olarak enerji, eril, kararlılık veriyor. Mars da nedir zaten? Kişinin aktivasyonlarıdır. Bunlarla ilgili konular gündeme gelebilir Güneş, Mars orta noktasında. Prensip olarak da hani böyle yaşam, yaşam azmi, aktivite, atılganlık, anlamlı mücadeleler, çaba, canlılık. Güneş nedir? Ego, kimlik, kendini gösterme.
Evet.
E Mars da nedir?
Evet.
Enerji.
Enerji.
Mars'ı, aynen Mars'ınız nerede oluyorsa arkadaşlar, Mars'ınız neredeyse enerjiniz oradadır.
Harekete geçin.
Haydi size bir sinastri bilgisi vereyim. Size bir sinastri. Erkekler için. Bakın arkadaşlar, erkeklerin Mars'ı neredeyse, hangi burçtaysa libido oradadır.
Hı.
Bunu unutmayın.
Evet.
Erkeklerin Mars'ı neredeyse. Bununla ilgili Kadınların Mars'ı neredeyse karşı cinsle yaşamak istediği o libidoyu gösterir.
Benim.
Yani bir düşüneceksiniz. Mesela yani tabii ki herkesin haritasına göre bu değişir. Küçük bir ayrıntı. Mesela erkekler Venüs'ü gibi kadınlardan hoşlanır ama gider Ay burcu gibi. Ay nedir?
Annesi gibi.
Anne. Ay burcu gibi kadınlarla evlenirler. Kadınlar da Mars'ı gibi erkeklerden hoşlanırlar ama gider Güneş. Güneş nedir? Babadır arkadaşlar haritalarda. Babası gibi erkeklerle evlenir. Bu şaşmaz bilgidir. Ha arada şey olabilir, şaşırılabilir. Astroloji %80, aynen %80 öngörüdür.
Genel bilgilerden.
Çalışmazsa da yapacağımız bir şey yok. İstatistikler çünkü yapılmış bununla ilgili.
Hı hı.
Şimdi bizim orta noktalarda şöyle baktığımız zaman mesela bir ay Güneş Mars orta noktasının üzerinden geçtiği zaman belki risk almaktan kaçınacağımız bir süreç olabilir. Ay duygular ya, o Mars Güneş orta noktası fazla bir kendini gösterme.
Hı hı.
Rakiplere karşı zorlu mücadele olabilir arkadaşlar. Merkür olduğu zaman Güneş Mars orta noktasının üzerinden harekete geçme isteği olabilir. İletişim, sözleşme arkadaşlar.
Evet.
İletişim. Bir şey vardır. Merkür ne? İletişim. Progres, o orta nokta geçiyorsa Güneş Mars orta noktası kendini gösterecek. Belki bir iletişim yapacak, sözleşme yapacak.
Hı hı.
Venüs olduğu zaman burada ne olacaktır? Aile birliğini kuvvetlendirme, büyütme olacaktır arkadaşlar. Belki bir evlilik olabilir mi? Olabilir.
Olabilir.
Bakın her şey olabilir. Jüpiter geçtiği zaman muhtemelen bireysel başarı verecektir arkadaşlarıma.
Gel. Hı hı. Büyüyecek.
Satürn geçtiği zaman biraz daha böyle engellenme olabilir, felsefi bakış açısı olabilir. Bir dur der. Bir dur.
Hı hı.
Burada bir dur bakalım, bir şey yapıyorsan çok fazla hareket ettin, bir dur bakayım der. Uranüs olduğu zaman vay Uranüs, Uranüs bizim Uranüs. Uranüs olduğu zaman burada anilikler olabilir. Planlar beklenmedik şekilde değişebilir arkadaşlar.
Ummadıkları bir şekilde gerçekleşir.
Neptün olduğu zaman tembellik olabilir, yanılsama olabilir. Ve Plüto'da olduğu zaman bazı dönüştürücü olaylar olabilir arkadaşlar.
Bilir.
Bugün çok fazla şey yapmayalım.
Aynen öyle.
Akrep dolunayı arkadaşlarımızı yeterince zaten haşat eder.
Evet.
Ondan sonra ben Güneş Jüpiter orta noktasında bırakayım. Ondan sonra haftaya daha uzun anlatırız.
Tamam. Haftaya kaldığımız yerden devam.
Peki size kolay gelsin arkadaşlar. Bol su için olması gereken olur diyelim.
Teşekkürler. Evet. Aynen. Haftaya tekrar görüşmek umuduyla. Hoşça kalın.
Bay bay.